Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi hayvanlara bakmaya gidiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Can Şahin kanalını da like atmayı unutmayın.
Abone de olmayı unutmayın Can Şahin kanalında. O da bizim konuğumuz.
Bakın şurada. Seni göster.
Bakın.
Çok göremiyorsunuz, evet.
Orası değil arkadaşlar. Bakın şu. Neyse arkadaşlar. Artık göreceğiniz. Koştur. Terliğim çıktı. <coughs> Bu video azıcık sıkıntılı olmaya başladı ha. Şimdi gidebiliriz. Bakın. Bu arada kafeslerdeki tüm hayvanlar yok. Bazı hayvanları size göstermek zorundayım. Üzgünüm. Arkadaşlar bakın. İlk hayvanımız. Bakın. Görüyor musunuz? Tüm hayvanlar burada. Bakın. Uçuyorlar. Güzel. Evet, bakın burası mesela boş. Kapısı açık. Burada boş. Burada boş. Burada var mı? Ana! Bakın arkadaşlar. Burada güzel. İşte hayvan. <gasps> Burada da var arkadaşlar. Çok güzel. Burada güzel of, şeylerimiz var. Bakın. Bakın arkadaşlar. Buralar boş. Bakın. Şimdi size en önemli, en iyisini göstereceğim. Köpek ne? Arkadaşlar bakın. Şimdi hazır mısınız? En iyisini görmeye. En iyisi nerede? Gel gel gel.
Tavus kuşu.
Tavus kuşu gel. Ya kamerayı gösteremiyorum size. Gördüğünüz kadar işte. Görmüşsünüzdür kafası. Tamam arkadaşlar. Videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.